Farkında mısınız? Bir büyük tiyatronun parçasıyız. Gündemi kimin belirlediği belli oluyor. Ancak bıçak kemiğe dayandığında, insanlar imdat demeye başladığında zoraki olarak siyaset sınıfı bu konuları gündeme getiriyor. Bu kadar insan zor durumdayken kimler zor durumda? 8 milyon 750 bin kayıtsız çalışan, 2 milyon esnaf, 800 bin kepenk kapatan insan. Bunlar zor durumdayken bir de şu tuzu kurulara bakalım mı arkadaşlar? Bir de şu tuzu kurulara bakalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün bankalarında mevduatlar olarak 3.7 trilyon TL mevduat var. Bunun %55'inin döviz olduğunu, %45'inin de TL olduğunu biliyorsunuz. Döviz TL ayrımı yapmaksızın söylüyorum şimdi sevgili arkadaşlar. 3.7 trilyon TL'lik mevduatın %54'üne sahip insan sayısı 307 bin kişi. Yani ortalama kişi başına 6,5 milyon mevduata sahip insanlar tuzu kuruların arasında. 128 milyar dolarlık rezervden kendilerinin payına düşen 51 milyar dolarlık ucuz dövizle risklerini azaltan Türkiye'nin ilk 500'ü veya ilk 1000'i arasında bulunan özel sektörümüzün mümtaz temsilcileri de rahattalar. Onların da tuzu kuru. Devam ediyorum. Ve çok farklı araştırmalarda siz de görüyorsunuz ki kamuoyu araştırmalarında Türkiye'nin ekonomik durumu nasıl gidiyor denildiğinde %13'lük bir kesim dünya yansa, millet açlıktan ölse çok iyiye gidiyoruz diye bir cevap veren bir kesim var. %13. Demek ki bunların da tuzu kuru. Veya benzer bir araştırmada sorulmuştu ki nüfusun bütününe, siyasi bir araştırma değil, bir tamamen sosyolojik bir araştırma. 5000 TL'nin üzerinde öngörmediğiniz bu ay içinde bir harcama çıkarsa bunu karşılayabilir misiniz diyenler %13'tü. Bütün bu bilgiler gösteriyor ki bu nüfusun %13'ü, yani sistemin yanaşması ve yandaşı olanlar, kamu kaynaklarından beslenenler. O beşli konsorsiyumun bu bir tepe sayarsak eteğine doğru indiğinde sayılarını artanlar, kamuya dayalı olarak geçinenler, 3-5 yerden maaş alanlar, basında okuyorsunuzdur bazılarının maaşının 161 milyar TL olduğunu, aylık maaşının. Bunlar, bu tuzu kurular bu pandemi etkisinden kurtulmuş, rahat yaşayan insanlar. Başka kimler varmış?
128 milyar TL'nin, doların eritilmesinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı üzere 31 milyar dolar yabancı sermaye çıkışına destek vermişiz. 36 milyar dolarlık da vatandaşlarımızın altın alabilmeleri, altın ithal edebilmeleri için onların ucuz döviz talebini yerine getirmişiz. Onların sayısı kaç kişidir ama bu 307 bin kişinin içinde büyük çoğunluğunun olduğunu düşünüyorum. Onların da tuzu kuru. Şimdi soruyorum, bize bu 128 milyar dolarlık kaynaktan 51 milyar dolarını özel sektörün risklerini azaltmak için, 36 milyar dolarını ucuz dövizden altın ithal edebilsinler diye, 54 milyar dolarını vatandaşlar mevduatlarını dolar cinsinden büyütebilsinler diye yaptığınız, açıkladığınız ve kabul ettiğiniz bu rezerv kaynaklarından bu milletin mazlumlarına, gariplerine, fakir fukaralarına ne kadarlık bir pay düşüyor? Bak söylüyorum ki 128 milyar doların 51 milyar dolarını ilk 500'deki veya ilk 1000'deki şirkete nefes aldırmak için kullanmışsınız. 54 milyar dolarlık kısmını 307 bin kişiden ibaret olan toplam mevduatların %54'üne sahip olanları rahatlatmak için onların talebi için kullanmışsınız. 36 milyar dolarlık yine benzer şekilde altın ithal etmek isteyen ucuz dövizcilere yardım etmiş, onların taleplerini karşılamışsınız. Bunların hepsini topluyorum, topluyorum, nüfusun %1'i bile etmiyor. %99'a bu 128 milyar dolardan ne düşüyor? Bunun cevabını verebilecek ve bunun gerekçesini açıklayabilecek ve bunu vermeme sebebini açıklayabilecek kimse varsa da onların cevabını bu platformda, kendi programımda cevap hakkı olarak size söz veriyorum ki sizinle paylaşacağım. 128 milyar doların ucuz satılırken 330 milyar TL zarar edilmiş olması bir tarafa, döviz kırılganlığı meselesinde de size geçen gün pazartesi konuşurken söylemeyi ve paylaşmayı ihmal etmişim. Bugün onu da paylaşıyorum. 6. tabloyu sizinle şimdi paylaşıyorum ama söylemeye çalıştığım bir şey var. Hepimizi Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Lütfü Elvan, Sayın Merkez Bankası Başkanı, Sayın Nurettin Canikli, Sayın Başdanışmanlarının hepsinin bize söylediği bir laf vardı.
Dövizler eridi ama yer değiştirdi. Kimse merak etmesin, yurt içinde kaldı diyerek bizi teselli etmişlerdi. Sonuçta bunlar piyasaya sunuldu. Bankalar üzerinden de swap yoluyla tekrar Merkez Bankası'nın rezervlerini destekliyor diye de bizi teselli etmişlerdi. Ama geçen pazartesi bu tabloyu sizinle paylaşırken unuttum söylemeyi. Şu iki grafikte gösteriyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin bırak Merkez Bankası'nı, bütün bankalar, Merkez Bankası, bütün döviz pozisyonlarına dikkate aldığınızda bu operasyonlarla sadece döviz rezervlerimiz eritilmekle kalmadı veya döviz rezervlerimiz yer ve el değiştirmedi. Döviz rezervleri mutlak manada Türk ekonomisinde %105'ten %82'ye düşerek gerçek anlamda da azaldı, yurt dışına çıktı. Bu grafik onu gösteriyor. Yani bu grafiğin söylediği şudur: Türkiye'nin kısa vadeli dış borcu 195 milyar dolar ise bunun %82'sini lütfen birileri çarpsın, işte aşağı yukarı 160-170 milyar dolar eder. 160 milyar dolar eder. Bu daha önce, yani bu rezerv eritme operasyonundan önce 210 milyar dolarlar civarındaymış. Mutlak manada 40-50 milyar dolarlık rezerv yer değiştirmiş, el değiştirmiş, Merkez Bankası'ndan özel bankalara veya özel sektörün kur riskini azaltmak için harcanmış değil, mutlak manada 40-50 milyar dolar da ülkenin topyekün rezervlerinde erime olmuş. Bunun ortaya koyduğu kırılganlık sebebiyle de Sayın Cumhurbaşkanı bugün muhalefet partilerinin, dün ve bugün muhalefet partilerinin genel başkanlarının grup toplantılarında biraz da popülizm yaparak, biraz da hamaset yaparak niye sesiniz kısık çıktı, niye Joe Biden'a posta koyamadınız diye hınç alıyorlar diye böyle bir ekonominin yönetiminde bulunan tek kişilik hükümeti temsil eden Sayın Cumhurbaşkanı ne kadar kahraman olursa olsun, ne kadar Battal Gazi olursa olsun, ne kadar Fatih Sultan Mehmet Han'a özenirse özensin bu tablo karşısında kimseye posta koyamazdı. Geçen pazartesi bu tabloyu sizinle paylaştım ama şu cümleleri söylemeyi unutmuştum. Mutlak manada o turuncu çizginin de hem o mavi çizginin de göstermiş olduğu üzere mutlak manada Merkez Bankası ve Türk bankalarının, özel sektör bankalarının ve hazinenin ve ülkede bulunan toplam döviz pozisyonu mutlak manada azalmıştır. Bu bizim milli bekamız, sıkıntımız haline gelmiştir.
Bu sebeple de artık öyle bol keseden heyt huyt filan diye oraya buraya posta koyamıyoruz maalesef. Sevgili arkadaşlar, şu cümlelerle de tamamlamak isterim ki biliyorsunuz 2 milyon esnafımızın içinde 800 bininin kepenk kapattığını, zaman zaman kısmi kapanmalarla kapandığı, açıldığı, kapandığı, açıldığı ve şimdi de tam kapandığı dönemde hükümetimizin açıkladığı bazı rakamları da sizle paylaşmak isterim ki haksızlık olmasın. Kira yardımı ve ciro yardımı adı altında yapacakları yardımın da 5 milyar TL olduğunu, onun da yapılmasının daha devam ettiğini, toplam rakamının da bundan ibaret olduğunu söylemek isterim. Sosyal korunma kalkanı 60 milyar. 5 milyar da bu 65 milyar. Patatesleri de eklersem soğanları da 65 milyar artı 61 milyon TL olduğunu, vatandaşın bu haliyle sahipsiz bırakıldığını, bu haliyle telefon, elektrik, doğalgaz, kira, diğer ödemeleri, mutfak masrafları, evine ekmek götüremeyecek durumda olan insanlara derman olacak hiçbir şey açıklanmadı ama yine de ümidimi kaybetmek istemiyorum ve buradan da sesleniyorum. Siz de lütfen bu yayınları paylaşın. Eğer bir devlet vatandaşına lazımsa böyle zamanlarda lazım. Madem ki 100 yıllık bir felaketle karşı karşıyayız, devlet de 100 yıllık bir felaketle karşı karşıya olduğumuz gibi davransın. 2021 yılında bütçe fazlası verilecek bir yıl değil. Başka ülkelerde olduğu gibi bak şimdiden ilan ediyoruz ki bütçe açığı %5'in, milli gelirin %5'in üstüne çıksa bile bu yıl hiçbir eleştiri getirmeyeceğiz. Çünkü bu yıl öyle bir yıl.